Uğur Boral'a başlayalım. Uğur Boral bundan iki gün önceki antrenmanda bir şut çekerken sağ dizinde ağrı hissetti. Ee, biz o akşam M R çektirdik. M R'ı değerlendirdiğimizde sağ dizideki iç meniskusun arka bölümünde bir yırtık meydana geldiğini tespit ettik. Ve e, büyük ihtimal cerrahi bir prosedür gerekiyor. Yırtık tedavi olması gerektiği için. E, biz Acıbadem Hastanesi'ndeki değerli hocamız e, Ömer Taşar'la görüşüp konuştuk. Kendisiyle paylaştık. E, yarın tekrar değerlendirip ve e, son karar verilecek. Dediğim gibi yarın konuştuktan sonra son durumu, yani ne zaman e, ameliyat olacağını, yani artroskopi ameliyat dediğimiz zaman insanlar hemen korkuyor. Büyük bir e, prosedür olduğu için öyle düşünüyorlar. E, ama artroskopi dediğimiz zaman küçük deliklerden, keyhole İngilizce söylenir. Eklemin içine girip oradaki tamir yapılır. Yani e, sadece meniskus tamiri ve umarım ki sporcumuz e, yani en kısa zamanda geri döner. Hatta dün bir bazı gazeteci beni aradı. Şok haber olarak Uğur Boral sezonu kapattı. Yani şey ilk yarıyı kapattı. Böyle bir şok haberi yazmaktan insanlar hoşlanıyor. Buraya unutmayalım, şu anda Kasım'ın on altısındayız. Ee, zaten bir, bir buçuk ay sonra ilk yarı kapatıyoruz. Yani bir insan ameliyat olduğu zaman acele etmesi gerek yok. Yani bir artroskopi olduğu zaman birkaç hafta tabii iyileşme süresi vardır. Ama ben bu şok haberleri fazla hoşlanmadığım için <laughs> söyledim işte, bekleyelim. Sonuçta ben cerrah değilim. Şu anda cerrahi yapılması gözüküyor. Ve yapan hocamızla beraber bunu paylaşacağız. Gereken bilgileri paylaşırız. Ve öncelikle yapan hoca görüntüleri görsün. E, tarih belirlesin. Yaptıktan sonra tekrar bir görüşelim. Paylaşırız. O Uğur Boral'la ilgili. Ama Uğur Boral'ın keyfi yerinde iyidir.
Hı hı.
Yani büyük bir sıkıntı olmadığını söyleyebiliriz. Kimse buradan e, farklı e, kara böyle senaryolar çizmesinler. Yani bitti, şudur budur falan, hayır. Sadece meniskus yırtığıdır. En yakın zamanda dediğim gibi takıma geri dönecektir. Onun yanında Tolga Zengin bildiğimiz gibi bundan yaklaşık iki hafta önce e, sağ omuzunda sakatlık yaşamıştı. Orada oradaki omuzunda e, e, o buradaki programda da o, o dönem çekildiği röportajda da şeyi söylemiştim. Omuzda dört tane farklı kas bulunuyor. Ee, onların bir tanesi çok önemli olmayan ama aynı zamanda sonuçta bir fonksiyon olan bir adelenin yırtık meydana geldiğini e, söyledik.
Hı hı.
Yırtık da e, tabii ki hafif bir sakatlık değildir. Tedavisini uyguladık. Bugün hatta dün kontrol M R'ı çektik ve yüzde yüz iyileşmediğini görüyoruz. Ama elimize geldiği kadar e, yani iyi bir iyi bir e, e, gidişat gösteriyor ama yüzde yüz hazır, halen hazır değil ama dediğim gibi orada da mutluyum. Önümüzdeki en kısa zamanda Tolga takıma geri dönecektir.
Ee, onun dışında takımdaki sakatlarla ilgili neydir? Şu Kerim Frei olayı zaten o zaman da söylemiştik. Kerim Frei maç öncesi sakatlık yaşamıştı. Sakatlıkla ilgili tedavisini yaptık. Maça çıktı, oynadık. Maçı kazandı Allah şükür. Puanları kazandık oradan. Hı hı. Ee, tedaviler yapıldı. O üç gün arada izin de iyi geldi. Takımla sıkıntısız çalışıyor. Onun dışında şu anda Ümraniye tesislerinde e, antrenmana katılan sporcu herhangi bir sağlık sıkıntısı bulunmuyor. Ee, biliyorsunuz biz milli takım, farklı milli takımlara sporcuları yolladık. Özellikle e, Türk milli takımına yolladık. Orada e, iki sporcumuz vardı aslında dile getireceğim. Burada Oğuzhan'da değilim. Oğuzhan'da herhangi sıkıntı yok. Hı hı. Hatta şimdi bile e, sağlık heyetle görüştüm, konuştum. Bizim değerli fizyoterapist Aşkın Dede orada bulunuyor. Kendisiyle konuştum. Futbolculara da dönem dönem her gün konuşuyorum. Ee, Oğuzhan'da herhangi sıkıntı yok. Olcay'da sıkıntı yok. İsmail'de herhangi bir problem yok. Burada sıkıntı olan iki futbolcumuz vardı. Bir tanesi Mustafa Pektemek ve Gökhan Töre. Mustafa Pektemek geçen de söylemiştik. Ee, şu Partizan maçı galiba ayak bileğinde burkulmuştu ve e, yan bağlarında e, yırtık meydana gelmişti. Tedavisini burada aslında iğne anlamında e, tamamladıktan sonra milli takıma söyledik ya işte biz biz yolladık, milli takım kullansın gibilerinden. E, Mustafa ile dün konuşmuştum. İyi hissettiğini söyledi bana. Yani yüzde yüze yakın antrenmana katıldığını söyledi. Umarım da öyle geri dönüp ve haftaya hafta sonu Kasımpaşa maçında başarılığına başarı başarılı olur. Onun yanında son olarak da Gökhan Töre, ben o dönemde galiba son röportajında söylemiştim. Gökhan Töre son maçında, Avrupa maçında dizine sakatlanmıştı. M R'ı çekmiş, çekmiştik biz. Ee, ve dizinde e, ödem bulunuyordu. Yani ödem dediğimiz zaman şişmişti. O darbeye bağlı olarak değerlendirelim. Geçmişte de o dizde bir ufak bir ameliyat geçirmişti Hamburg'da oynadığı sürede. Ee, ve e, böyle diyelim her gün Gökhan'la konuşuyorduk. Tedavisiyle ilgili elimizden geldiği kadar yardım ediyorduk. Dışarıdan bile her gün konuşuyordum. E, elimizden geldiği kadar e, e, milli takıma faydalı olmaya çalıştık. E, ve e, son olarak şunu söyleyeyim. Gökhan yanlışım yoksa Perşembe günü tam antrenmanlara katıldı. Cuma günü de katıldı. Cumartesi. Perşembe, tam emin değilim. Perşembe ve Cuma, yani sonuçta iki ve üç gün takımla galiba <clears throat> antrenmana e, katılmış. E, ya durumu yüzde yüz iyi olmadığını duydum. Yüzde yüz yani ağrıları tam geçmemiş. Sporcumuz milli takımı düşünerek fedakarlık da yapmış. Yani yapmak ister. Çünkü karakteri öyledir. Kimseyi kötü durumlarda veya veya takımı yalnız bırakmaz. Hı hı. Gökhan'ı ben çok iyi tanıyorum. Ee, yani az ağrılar olsa bile az tabii ki herkes için farklı bir yorum olur. Az nedir? Ama şunu söyleyeyim yani sağ dizi, pardon sol diziydi. Yani sol dizinden sağ dizi geçmişte olmuştu. Sol diziydi şimdiki olayda. Sol dizi Yüzde yüz iyi olmadığını söyleyebilirim burada. Yani her gün konuştuğum için çok iyiye gittiğini söyledi kendisi. Ama yüzde yüz hazır değil. Yani onu diyebilirim ben burada. Ama futbolcumuz milli takımı yalnız bırakmak istemiyor. Elinden geldiği kadar da takıma katkıda bulunmak istiyor. Ve genç babamız karşımızda duruyor. <laughs> Buradan tebrikler. <laughs> Bunu da söyleyelim. Onun dışında herhangi sıkıntımız yok. Böyle de umarım kalır.